Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Maalesef çok acı bir haberle karşınızdayım. Şizofreni hastası olan bir adam eline aldığı baltayla annesinin yaşamına son verirken kardeşlerine de savurdu. Haberimizin detaylarına geçmeden videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Giresun'un Bulancak ilçesinde otuz altı yaşındaki Turgut Alkan, annesi Şükriye Alkan'ın yaşamına boğazını bedeninden ayırarak son verdi. Saat on beş sıralarında meydana gelen olayda şizofreni hastası olduğu söylenen Turgut Alkan henüz bilinmeyen bir sebepten dolayı mahalleyi hayretler içerisinde bıraktı. Annesinin yaşamına son verdikten sonra kardeşi Hasan Alkan'ı da çeşitli yerlerinden yaraladı. Olay yerine ihbar üzerine çok sayıda polis ve sağlık ekipleri geldi. İki polisi de yaralayan Turgut Alkan tüm ikna çabalarına rağmen sakinleşmeyince bir polis tarafından yaşamına son verildi. Evet dostlar, gerçekten zor ve acı haber. Allah rahmet eylesin. Sizler de yorumlarınızı aşağıda bizlerle paylaşırsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın dostlar.